Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir sandık geldi Nesne Market'e. Artık petimizi kolayca galiba efsunlayacağız. İnşallah çıkarırsak. Şöyle e, sadece üç eşya çıkıyor. Diğerlerini kaldırmışlar herhalde. Açıklamada falan yazmıyor. Pet kitabı sandığı, pet sandığı ve pet efsununa çıkıyor. Bizim amacımız bunu çıkarmak. Şöyle beş tane açayım. Pet sandığı, pet sandığı. Diğerleri şeye mi geliyor acaba? Bir on tane daha açıyorum şöyle. Komple pet sandığı çıkıyor. Bunlar şey nesne depo şeye mi geliyor? Nesne market deposuna. Bir bakayım da. Aa, harbiden ya sadece pet sandığı vermiş. Zor çıkıyor herhalde. Bir on tane daha açalım. on beş tane. Kaç tane açtık biz? Abi bu eşya depo falan gelmiyor değil mi? Yo. Boşta mı çıkıyor yani içinde? Anlamadım ki. Be on beş tane verdim. Şey sandığını, pet sandığını. Biz kaç tane açtık? yirmi beş tane falan açmadık. on tane açtık. Dur bir dakika ya, ben bunu çözeceğim. Arkadaşlar anlamadım. Gerçekten beş tane açıyorum şimdi. üç tane pet sandığı veriyor. Yani diğerleri ne oluyor? Pet sandığı niye veriyorsun ki? Ben pet efsununa çıksın diye uğraşıyorum ama. Ee, yani böyle miydi? Bu, bu kadar mı yani? Sadece pet sandığı mı veriyor? Bunun içinden mi çıkıyor acaba pet efsunla? Anlamadım ki. Alıyorum ama. <laughs> Allah Allah. Bir bakalım duruma. Arkadaşlar galiba benim şey yaptığım gibi değil. Bir tane nihai pet kitabı sandığı çıktı. Bunlar ne çıkıyor? Dayanıklık ninja. Ha, bundan kitap çıkıyormuş. Herhalde bunlar da yumurta. Ama pet efsunla zor çıkıyor herhalde. Ben anlamadım ki, hiçbir tane gelmedi. Epi buna hiç etmesek mi acaba ya? Maymun, maymun, örümcek. Ya boş yere epi vermesek mi diye düşündüm şimdi ya. Bir on tane daha alayım ya. Ama abi çok saçma değil mi bunun? Allah Allah. Sadece pet efsunla mı çıkıyor ya? Şey. beş daha alacağım. Bakacağım. Bakacağım ya. Arkadaşlar bu galiba çökmüş ya. Şöyle razor mazor çıkardık. Yumurta çıkardık. Bir tane ejder yumurtası çıktı. Yani geri kalan <laughs> örümcek örümcek hepsini yere attım. Ya pet sandığı çıkıyor. Galiba o çok zor çıkan, e, pet efsunda çok zor çıkan bir ürün herhalde. Gelmedi yani, o kaç iki bin hep mi harcadık öyle bir şey yani, gelmiyor. Çok saçma. Bir tane daha sonra açacağım, başka da açmam. Pet sandığı. Pet sandığı abi yok, gelmiyor. Buna harcamaya bile gerek yok ya. Hep.
Yani on bin epi gidip buna vereceğim. Ben sandım üç tane çıkıyor böyle. Ya üç şeyden biri çıkıyor ama hiç P T S'una gelmedi. Yani gereksiz bir açım oldu. Ya bu yumurtaları da pazara atayım. Başlıda falan var. Bakalım piyasasına pazara atarız. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, e, pet sandığı fiyaskosundan sonra şöyle biyologda dört tane falan kalmıştı. Onu da yavaştan verelim şöyle. Bakalım üçe geçecek mi? Ha, sahte dedi. Ben karar verdim. Bunları satmayacağım. Zaten piyasası çok kötüymüş. Bunların hepsini açıyorum arkadaşlar. Açınca tekrardan beraber bakarız. Arkadaşlar açtım. Şöyle bir Razador var. dört günlük bir skill çöp. altı tipli olsa beş para etmez. Git ulan. Gel. Icardi Şampiyonlar Ligi'nde şov yaptığı için. Şöyle bir tane daha var. Kaç skillmiş? iki skill. bir buçuk başlangıç. Bu galiba şey olabilir ya. dört. Çöp gidiyor şu an. Bu da iki skill. bir iki başlangıç. Çok kötüdür. Melee var. üç skill. Zaten bunlar hep üç skill geliyor diye biliyorum. <laughs> Benim petten bile kötü. Martinez iki skill. Tip üç. elli beş gigabayt. Tip iki. iki skill. Yani çok berbat çıkmış şu an. Tip beş çıktı lan. iki skill. Kaç gün bu? on altı gün. Sen bir dur. Sen bir kenara gel bakayım. Sen iyisin galiba. Bu Başido'ya bakalım. Bu bir skill. beş. Bunlara beş mi çıkıyor? beş altı mı çıkıyor? Çok kötü yani. üç skill Razador. üç çıktı. bir skill. üç çıktı. Bu da iki çıktı. Bu da iki çıktı. Ne aldık? Tabii ki hiçbir şey. Neyse ben bunları bir satıcıya satayım. dört tane kutlama aldım. Şu ateş ayakkabısındaki büyü setleri biraz daha yirmi bize yetersiz ya. Zaten birinci eklenen bonus da kötü. Biraz değiştirmek istiyorum bunu. Zehirleme şansı. İkinci eklenen bonus ne? dört yüz elli E P C P. Kanama saldırı direnç. Toprak direnci. Kanama saldırısı. Hiç işime yaramadı. Şöyle beş tane daha aldım. Çok hep gidiyor ya. altı yüz ep'ten fazla yiyor bu. Üçüncü eklenen bonus. Beşinci eklenen bonus. H P'ye geldi. Kanama saldırısı. Birinci eklenen bonus. Toprağın gücü. Beşinci eklenen bonus. Zehir. Ya oğlum çok berbat geliyor ya.
Ya çok tırt gidiyor gerçekten, bu nasıl bir... Al abi beş tane daha al al. Al. Al sömürdünüz al. Gerçekten yani ne lanet bir şeysin ya. Buz direnci. Abi gel artık bir şey ya. Dördüncü eklenen bonusu. Bir ne ya? Tüh, Allah cezanı versin ya. Vallahi bu nedir ya?
Senin kafanı sikeyim.
Evet. Artık bunun yerini falan değiştir ya. Bu nedir ya? Geç lan şöyle arkaya. Sen de gel şöyle gelin lan. Bırak lan bir düzgün bir şey gel be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu nedir ya?
<laughs>
Ver abi ver. on tane ver. Ah ver. Ver epi, epin ağzına sıç ver. Ver çöpe gitsin yani. Her şey çöpe gitsin ya. Ne saçma bir şeysin be. Allah ya. Dördüncü eklenen bonus. Kritiğe yüzde yirmi geldi. Doğru mu lan bu? Kritik yüzde yirmi oldu ya. Abi ben bunu bir sorayım. Sormak lazım. Arkadaşlar çoğu çöp gider. Yaramaz falan filan. <laughs> Yani atayım. Yapacak bir şey yok. Atıyorum. Tak. Zehre karşı. Kanama saldırısı. Zehre karşı. İkinci eklenen bonus yüzde on. Max D P al işte. Tırta geldik gene ya. Gerçekten saçma sapan bir şeyin içine sokuyor. Sinirden çatlayacağım şimdi. Arkadaşlar son beş tane daha aldım. Daha da atmam buna. Aha S T R kırk geldi lan. Ola! Oğlum ya. Çok iyi olmadı mı? S T R kırk iyi. Kalır abi. Yeterli bizim için. Şimşek direnci geldi. Keşke buz geleydi. Neyse. İyidir. S T R kırk da iyidir. Güzel, sevindim ama çok hep gitti be. Şimdi arkadaşlar onu attığımıza göre şu zırha da biraz <laughs> anlaşıldı. Yes diyorum anlaşıldı. Tamam okey falan yazıyordu. Ya server aslında çok değişik ama. Neyse ya şu zırha da büyü bilmiyorum. İşe yarar. Yok arkadaşlar ben bunu değiştireceğim. Bu direnci çok da iş görmüyor. Ee, gücü olsaydı iş görürdü.
Savaşta rüzgarın direncini al. beş saniye boyunca şimşeğin gücünü al. Şimşek nereye işe yarıyor ki? Bilmiyorum. Şimşek işimize yarar mı ya? Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir on tane daha aldım. Buna bir elli S T R falan gelse çok güzel olacak ya. Büyüye karşı bu aynısı gelmişti zaten. Hadi ya lütfen gel. beş saniye rüzgarın gücünü al. Oğlum tam ormanlık oldu ya. Ya. Ateşin gücünü al. Zehirli ok hasarı. Max C P. Kanama saldırısı. Patronlardan saldırı hasarı eksi bir. Büyüye karşı direnç. Yine bir saçma sapan bir efsane. Her seferinde atmam diyorum ama yine beş tane daha aldım, dayanamadım ya. Bir düzgün bir şey gelse bırakacağım. Patron beceri hasarı, beceri hasarı eksi iki. beş yüz E P. Ya düzgün bir şey gel. Max E P S T R on beş geldi. Allah'ım ya Rabbim. Çok kötü geldi ya. Evet. İçine geldim. Düşüş direnci. Abi son, son efsunlar artık. Büyüye ya şu büyü gelmesin be karşım. Karşım. Bize bir kemer. seksen C P, iki yüz elli E P. Max C P. Büyüye karşı direnç. Toprağın gücü geldi ya. Allah'ım. Patladık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşımıza selam olsun. Bayağı bir konuşuyoruz. Yani çok da verimli geçmiyor artık. Sıkmaya başladı iyice, bilmiyorum. Yani çok da oynayasım kalmadı ya oyunu. Patates olduk. Düzgün bir şey gelmiyor. İtemleri hazır edemedik. Bir şey geçmiyor. Basıyorum. Yalan oluyor. Enteresan bir hal aldı ya. Eskiden böyle değildi gerçi, bilmiyorum. Biraz daha e, item geçince sevinme duygusu vardı. Burada zor ya, bilmiyorum. Yüksek çar dizmekten alakalı da olabilir. Bakacağız artık ne zaman bir, bir dahaki içerik olursa. E, bu video bu kadar olsun. Ya, az çok içerik çıkarmaya çalışıyorum. Yani bu çıkardığımız içerik de biraz tuzlu oldu. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. E, abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.